Endoskopik işlemler hekim isteği ve hastanın uygunluğu halinde her durumda uygulanabilir. Ancak bazı özel durumlar vardır, bunları belirtmek gerekir. Örneğin mide endoskopisi dediğimiz, midede herhangi bir şikayet olduğunda, örneğin mide ağrısı, mide yanması, mide ekşimesi, reflü şikayetleri, erken doyma, kilo kaybı gibi ya da ağızdan kan gelme gibi önemli bir şikayet olduğunda gastroenteroloji doktoruna başvuran hastada gastroenteroloji hekimi ilk tetkik olarak endoskopiyle mideyi incelemek isteyecektir. Ya da kalın bağırsakla ilgili eğer kabızlığı varsa hastanın, kilo kaybı varsa, makattan kanaması varsa, hastada karın ağrısı varsa, geçmeyen ishali varsa, bu tarz durumlarda da yine gastroenteroloji hekimine başvuran hastada gastroenteroloji hekiminin yapacağı ilk tetkik kolonoskopi olacaktır. Burada hiçbir sorun yok. Ancak bazen hastada hiçbir şikayet olmadan da endoskopi, kolonoskopi yapılması gerekmektedir. Bu genelde ailede bir erken mide ve bağırsak kanseri varsa ya da ailede erken mide bağırsak ve kanseri olmasa bile 45-50 yaşına gelen herkesin hiçbir şikayet beklemeden endoskopi, kolonoskopi yaptırarak erken aşamada polip gibi, kanser öncül lezyonları gibi durumları saptayarak kanserden kurtulmak amaçlı da endoskopi, kolonoskopi yaptırması gerekebilir. Endoskopik işlemler günümüzde artık anestezi altında hasta uyutularak güvenle hastane ortamlarda uygulanabilmektedir. Endoskopi ve kolonoskopinin ve diğer endoskopik işlemlerin, kapsül endoskopisi olsun ya da diğer enteroskopi gibi diğer ileri endoskopik işlemler güvenilir ellerde, bu genelde gastroenteroloji uzmanları olmakta çoğunlukla, güvenilir ellerde anestezi altında hasta uyutularak güvenle yapılabilmektedir. Endoskopik işlemler dediğimiz zaman endoskopi, kolonoskopi, enteroskopi, kapsül endoskopisi gibi işlemler anlaşılmakta. Şimdi bu endoskopik işlemler hekimlerin bahsettiğimiz organları direkt gözle görmesini sağlamakta. İhtiyaç halinde hastalık şüphesinde o dokudan parça alınmasına imkan vermekte ve hastalıkların hızlı teşhisini sağlamaktadır. Şimdi günümüzde bunların dışında tabii ki bir sürü tahlil yapıyoruz. Tomografi çekiyoruz, MR çekiyoruz, ultrason çekiyoruz. Bunların hiçbirisi endoskopi yönteminin birebir alternatifi değildir. Endoskopi hekime eşsiz bir tetkik imkanı ve teşhis imkanı sunmaktadır. Dolayısıyla eğer çok çok ciddi bir engel olmadıkça ve doktorunuz endoskopi gerekliliğini size anlatmışsa endoskopiyi güvenle yaptırmalısınız. Günümüzde gastroenterolojinin gelişmesi, endoskopik cihazların gelişmesi, hastanedeki konfor ortamların gelişmesiyle tabii ki gastroenteroloji pratiğine ve endoskopi pratiğine birçok Ek işlemler tabii ki yerleşti. Daha evvelden daha basit cihazlarla endoskopi, kolonoskopi yapıyorken şu an günümüzde artık daha ileri endoskopi cihazlarıyla endoskopi, kolonoskopi yapmaktayız. Diğer taraftan endoskopi ve kolonoskopi cihazlarıyla beraber bazı yarı cerrahi dediğimiz endoskopik işlemler yapmaktayız. Bunun en tipik örneği endoskopik mukozal rezeksiyon dediğimiz ya da endoskopik submukozal diseksiyon dediğimiz, halk arasında belki duyulmuştur. ESD ya da EMR diye kısaltılmakta. Bu tarz işlemlerle midede ya da bağırsakta kanser öncülü olabilecek bir polip ya da polipoid lezyon ya da kanser öncüsü olabilecek başka bir lezyon endoskopi ile özel bıçaklar kullanılarak, hasta uyutularak ameliyatsız bir şekilde tedavi edilmektedir. Yine akalazya hastalığı dediğimiz yemek borusunda daralmayla giden bir hastalıkta POEM dediğimiz bir tetkikle ameliyatsız bir şekilde yemek borusundaki kasları keserek endoskopik olarak iyileştirebiliyoruz. Daha ileri bir endoskopi işlem olarak obezitede uyguladığımız tüp mideyi endoskopik sleeve gastrektomi tarzında endoskopik tüp mide ameliyatı şeklinde yavaş yavaş yapmaya başladık. Daha da bu konu gelişme açık bir şekilde devam etmektedir. Günümüzde evvelden ameliyat ile tedavi edilen birçok tedavi seçeneği endoskopik yollarla, endoskopinin yardımıyla yapılabilir hale gelmiştir. Diğer taraftan bu konu günden güne hızla gelişmeye devam etmektedir. Açıkçası ileride endoskopi gastroenteroloji pratiğinde yarı cerrahi bir pratik haline gelecektir diye düşünüyorum ben. Endoskopik taramalar ile mide ve bağırsak kanserinden korunmak mümkün müdür? Bu sorunun cevabı tabii ki evettir. Çünkü mide ve bağırsak kanserleri son aşamaya gelene kadar herhangi bir semptom vermemektedir. Halkımızdaki ana yanılgı şudur: hiçbir şikayetim yok, dolayısıyla ben neden bu tetkikleri yaptırayım? Şimdi eğer sadece mide ve bağırsak kanserleri için değil, herhangi bir kanserden erken aşamada erken teşhis alarak korunmak istiyorsak hiçbir şikayet beklemeden doktora gitmeli ve gereken kontrolleri yaptırmalıyız. Örneğin kadınlar meme kanseri için memede bir ağrı ya da kitle olmasını beklememelidir. Ya da rahim ağzı kanserinden kurtulmak için rahimde bir akıntı ya da bir kanama olmasını beklememelidir. Ya da bir erkek prostat kanserinden kurtulmak amacıyla sık sık idrara çıkmayı ya da idrarda kan Akmayı beklememelidir. Aynı şekilde mide ve bağırsak kanserlerinde de bir insan bağırsak ya da mide kanserinin son evredeki şikayetlerini beklerse zaten artık evre 3 ya da evre 4 kanser olmuş demektir. O hasta artık endoskopi ve kolonoskopi yaptırsa bile ameliyat olmak zorunda, kemoterapi ve radyoterapi görmek zorunda. Maalesef birçok hasta ise gecikme evreden dolayı kaybedilmektedir. Bunu önlemenin yolu 45-50 yaşına gelen her kadın ve erkek hiçbir şikayet beklemeden gastroenteroloji doktoruna başvurmalı ve endoskopi, kolonoskopi yaptırmalıdır. Eğer doktor bir risk görürse zaten sık aralıklarla takipleri devam ettirecektir. Ama eğer bir risk yoksa, endoskopi, kolonoskopide önemli bir şey saptanmamışsa 5-10 yılda bir kontrol aralıklarıyla taramaları devam ettirerek mide ve bağırsak kanserinden korunması mümkün olacaktır. Bazı özel hasta grupları vardır. Ailesinde 30 yaşında, 40 yaşında daha erken aşamalarda mide ve bağırsak kanseri saptanmıştır. Biz bu özel grupları ailedeki mide ve bağırsak kanseri olan bireyin kanser yaşından 10 sene öncesinden taramaya başlıyoruz. Örneğin eğer ailesinde kardeşi ya da ablası 35 yaşında mide ve bağırsak kanseri olmuşsa biz 25 yaşında taramaya başlıyoruz. Bu özel grup hariç normal insanlar 45-50 yaşına geldiklerinde hiçbir şikayet beklemeden endoskopi, kolonoskopi yaptırarak erken aşamada mide ve bağırsak kanserinden korunmalıdırlar.